Şimdi geldik lojistik regresyon algoritması ile sınıflandırma yapmaya. Burada tahmini biz lineer regresyonla yapıyoruz sadece şu anda yazılım içerisinde. Sınıflandırma işlemleri için de lojistik regresyon, KNN, Random Forest, Support Vector Machine ve yapay sinir ağlarını kullanarak sınıflandırma yapabiliyoruz. Yani Artificial Neural Network kullanabiliyoruz. Şimdi lojistik regresyonda tıkladığınızda sayfada yine veri yükleyeceğiniz yere geliyoruz. Buradan veri setini seçiyorum. Şimdi benim elimde kanser verisi var. İnternetten indirmiş olduğumuz. Burada CSV dosya türünü yine destekliyoruz. CSV dosyasını seçtikten sonra aç dediğinizde bakın burada CSV dosyalarınızı görüntüleyebiliyorsunuz. İçerisindeki sütunlar biraz fazla olduğu için burası taşıyor. Onu bu veri setin içerisindeki bilgilere buradan erişebiliyoruz. Şimdi bakın burada sınıflandırma yapacağınız hedef değişken sütununu seçiyorsunuz. Burada target diye benim bir seçeneğim var. Sınıflandırmada target'a geldiğinizde bakın şurada en sona geldiğinizde target'ta 0 1 yazıyor. İşte bu kanserli mi ya da değil mi diye sınıflandırma yapabiliyorsunuz burada. Şimdi target'ı seçtikten sonra run model dedikten sonra da yine ne yaptı? Çalıştı bizim modelimiz arka planda. Hemen geçiyorum korelasyona bakın. Korelasyon grafiğini yine burada veriler arasındaki korelasyonun yüksek olduğu şeylere bakıyorum. Mesela Worst Area ile Mean Perimeter arasında yüksek korelasyon olduğunu söyleyebilirim. Ya da Mean Texture ile bakayım şöyle şuraya Worst Texture arasında yüksek korelasyon olduğunu, pozitif yönlü korelasyon olduğunu söyleyebilirim. Yine bunu kaydedebiliyorum. Sonra geldim Model Informations bölümüne geldiğinizde de bakın burada şimdi elimizdeki lojistik regresyonun formülünü burada bize veriyor. Buradaki modele ait bilgiler, bakın istatistiksel bilgilerimiz var. Modelin doğruluğunu, yani şu anda bu arka planda %70'e 30 olarak biz veri setini ayırıp %30'luk test verisi üzerinde kurduğumuz modelin nasıl çalıştığını görüyoruz. %98 gibi bir başarı oranıyla doğru tahmin ediyor model. ROC eğrisini çizdiriyor burada. Ve yine tahmin ettiğiyle, yani var olanla tahmin edilen sınıf değerlerini burada görebiliyorum. Probability yani olasılıksal değerleri de var bunların hesaplanan. Bunları burada görüntüleyebiliyorum ve bu şekilde bir modelleme yapabiliyorum.